Zira Peygamber Efendimizin hadisi şu şekilde: Allah'ın 99 ismi vardır. İhsa eden cennete gider. İhsa eden cennete gider. İhsa diriltmek, ortaya çıkartmak, saymak, yaşam alanına dökmek gibi birçok manaya gelir. Yani Peygamber Efendimiz 99 ismin tümünden bahsediyor. Birinden, ikisinden vesaire bahsetmiyor. Elbette El-Hadi esması da tüm isimlerle birlikte çalışan bir ismi azamdır. İsmi azam olanlar tüm isimlerle çalışan esmalardır. Hadi de onlardan biridir.
Şimdi mesela El Hadi işte ne dedik ya Allah El Hadi diye çekecek falan söyledik ya, ya Allah.
Evet, ya, ya, ya Hadi ya Allah şeklinde çekebilir inşallah.
Onu mesela 21 gün ya da 40 gün yaparsa mesela biraz şey mi olur acaba? Bu dil biraz zayıflar mı?
Hocam ya Hadi ya Allah ismi zikrini çektiğinde önü hidayete doğru gider. Yani önü ne bileyim kendisini hidayete götürücü fiillere doğru bir kayma ortaya çıkar. Yani oraya doğru bir kaydırır. Çünkü içindeki içsel ayarları düzenlemeye başlar. Benim bugün bir misafirim vardı bu konuda. Bu da bilgisayar uzmanıydı. Şöyle bir örnekleme yaptı. Çok örneklemesi hoşuma gitti. Dedi biz mesela program yapıyoruz. Biz arka planda işte onun kodlarını giriyoruz. Kayda bastığımızda ekrana işte görüntüler geliyor. Biz kodlamaya arada arka plandaki kodlamaya göre ekrana değişik değişik görüntüler getiriyoruz. İşte biz arka planımızı düzenledikçe ön planımıza değişik değişik görüntüler gelir. Eğer arka planımızı zikirle, tefekkürle değiştirirsek bu dünyamız ona göre şekillenir.
Yani şimdi yine şöyle küçük bir dipnot.